Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Şimdi arkadaşlar bugün endekste gayet e, ivmesiz, hacimsiz diyelim. Hacim biraz var ama e, aşağı ve yukarıda isteksiz bir piyasa vardı. yetmiş puana sıkıştırdılar maalesef bizi. E, yukarıda ve aşağıda yetmiş puanlık bir e, bant içerisinde sıkıştık. Günlük mumlara baktığımız zaman pazartesideki mum e, salı gününü, salıda çarşambayı yutan cinsten bir mum. Dolayısıyla pazartesindeki alt ve üst bantları hala e, bizim için son alt ve üst bant olarak duruyor. E, peki bundan sonra hareketler ne olur? Nasıl bir e, yola evrilir? Kıymetli dostlar, özellikle e, şu bölgenin altında endeks short demiştik. E, rakam olarak e, bir on bin yüz kırk rakamının altı teknik olarak endekste shorttu. Ama bu bölgeden özellikle e, salı günü gelen e, haberle, bir haberle sert bir şekilde yukarı aldılar. Burada e, on bin iki yüz yetmiş beş gibi bir rakamı, yetmiş yetmiş beş rakamına kadar aldılar ve bu bölge bir daha kırılamadı. Dünkü yayını izleyen arkadaşlara bir şey söylemiştik. Teknik olarak yani bizim aslında e, son dibimiz şurasıydı. Tepe yaptık. Sonra son dibimiz burası oldu. Yeni tepe yapamadık. Ve dolayısıyla bu düşüşte şu bölgenin altında aslında on bin yüz doksanın altında aslında teknik olarak short'a dönmüştük. E şimdi ne oldu? Şimdi şu kıymetli dostlar, bizim açımızdan şu yapının bozulabilmesi için aslında bizim geçmemiz gereken rakam on bin üç yüz altmış. Bunu dün de söyledik. Şurayı geçene kadar aslında düşüş bandındayız. Şu anda teknik olarak saatlikte sattayız. Bu yapının ala dönüşebilmesi için on bin üç yüz altmış ikinin de üstüne atması gerekiyor. Ama burada özellikle şu gelişte yeni dip yaptılar. Yeni tepe yapmadılar ve bir geri çekilme oldu. Eğer şu şekilde bir ivme gelirse bizim açımızdan son dipten sonraki yeni tepe yeni dip olmadan döndüğü için burada on bin iki yüz yetmiş beşin üstüne atarsak gene yukarı dönme potansiyelimiz var. Yani gene yukarı dönme potansiyelimiz var ama bu işin bir de aması var. Ben şu bölgede ciddi anlamda arkadaşlar satıcılar olduğunu düşünüyorum. on bin üç yüz rakamının üstünde ciddi satıcılar var. Buradaki bu bandın kırılabileceğini şu mevcut alımlarla düşünmüyorum. Olacağını düşünmüyorum çünkü e, bazı hisseler saatlikte sat vermiş durumdalar.
Endeks üzerinde ağırlığı olan işte Karabük Demir Çelik, Ereğli Demir Çelik gibi demir çelik hisseleri bugün sat verdiler. E, Tüpraş zaten sattaydı. E, Türk Hava Yolları gibi hisseler sattaydı. Birkaç gündür e, özellikle BİM üzerinden bir hareket çekiyorlar. BİM de teknik hedefine geldi arkadaşlar. BİM teknik olarak dört yüz altmış beş hedefimiz vardı. Orayı gördü. Yani bu bölgede biraz oyalanması veya geri çekilmesi söz konusu olabilir. dört yüz altmış beşin üstünde beş yüz on beşlere kadar gidebilir. Öyle bir potansiyel hala var ama BİM hareketini yaptığı için, yani endeksi de onunla tuttukları için şu an için BİM de devre dışı kalırsa endekste bir satış dalgası gelebilir. Haberiniz olsun. Burada bizim için kriter teknik olarak on bin iki yüz yetmiş beşin üstüne atarsa yön yukarı döner. Ama dediğim gibi ben bu on bin üç yüzün üstünde, yani on bin üç yüz elli on bin dört yüz bandında şu arada ciddi satıcıların olduğunu düşünüyorum. Yani buranın kırılma ihtimalini çok şu an için e, kırılabileceğini düşünmüyorum. E, dolayısıyla burası biraz tehlikeli olmaya başladı. Diğer taraftan kıymetli dostlar, bizim son dibimiz şurası olduğu için, son tepemizde bu bölge olduğu için burada da maalesef şöyle bir sıkıntı var. Yani ilk etapta bu aşağı gelme ne kadar gecikirse, buradaki yapılar ne kadar uzarsa arkadaşlar e, maalesef geri çekilme olursa bu geri çekilmede e, şeyimiz, alt rakamımız düzeltme o kadar geniş olur maalesef. Şimdi şu rakam arkadaşlar yapısal olarak şunu artık çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Eğer yukarı alamazlarsa özellikle on bin yüz otuzun altında burada yapı aşağı döner. on bin otuz beş bandı da bizim son dibimiz biliyorsunuz. on bin otuz beş kırılırsa buradaki yapının hedefi dokuz bin yedi yüzün altına sarkma şeklinde. Arkadaşlar dokuz bin altı yüz doksan dokuz bin yedi yüz diyelim. Yani şunu söyleyebiliriz rahatlıkla kıymetli dostlar. Yukarı alamazlarsa, bu yukarı almaktaki kastım on bin iki yüz yetmiş beş. Burası da önemli değil. on bin üç yüz altmış şu bölgeyi geçmemiz gerekiyor. Eğer on bin üç yüz altmış üstüne atamazsak ve burada yani on bin üç yüz altmış on bin dört yüz bandının üstüne atamazsak, atsak dahi buraya yerleşemezsek kıymetli dostlar, bizim gelebileceğimiz yer şu an için dokuz bin yedi yüz görünüyor. Arkadaşlar geri çekilme buradan itibaren ne kadar gösteriyor? yüzde dört buçuk, yüzde beşlik bir geri çekilmeden söz edebiliriz bu saatten itibaren. Bizim bunu kurtarabileceğimiz tek şey var. O da kesinlikle on bin dört yüz üzerine atıp yerleşmek. on bin dört yüz rakamının üstüne yerleşemediğimiz takdirde Kıymetli dostlar, dokuz bin yedi yüz bandını bize gösterecekler. Bu net artık. Bir daha söylüyorum. on bin dört yüz rakamının üstüne atıp yerleşemezsek, buraya temas sağladık değil. Yerleşeceğiz ve devam edeceğiz. Bunu yapamadığımız takdirde burada oluşturdukları şu an için son yapıya göre dokuz bin yedi yüz rakamının da biraz altına sarkıtacak şekilde bir geri çekilmeden bahs edebiliriz. Yani pozisyonlarınızı ona göre belirleyin arkadaşlar. Yani ben mümkün olduğu kadar şu bölgede alımlar gelse de çok long önermiyorum. Özel gruptaki, Telegram'daki arkadaşlara kesinlikle longa, long önermiyoruz. Çünkü bu bölgede ben artık ısrarla e, şu bölgede bir temas var bu ve bu teması kıramadık arkadaşlar. on altı gündür bu, bu hat içinde hareket ediyoruz. on altı gündür bu hat içinde hareket ediyoruz. Arkadaşlar özellikle yüzde üçlük bir hat içerisinde on altı gündür hareket ediyoruz. Bugün yetmiş puana kadar düştü bu. yetmiş puana kadar düştü. Yani bir tarafa sert verecekler, bu anlaşıldı. Artık onu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ya sert bir şekilde alacaklar yukarı ya da sert bir şekilde aşağı arkadaşlar. Artık bunun şeyi yok. Kaçarı yok. Bir daha söyleyeyim, sert bir şekilde ya yukarı alacaklar ya da aşağı verecekler. Yani yukarı potansiyel hala var mı? Var. Yani bizim dolar bazlı üç yüz yirmi yirmi iki bandımız biliyorsunuz on bin dört yüz seviyesi. Burayı kırıp sert bir şekilde de alabilirler. Böyle bir şey de mümkün. Ama eğer dolar bazlı bu rakamı, yani on bin dört yüz üzeri kapanışlarda problem yaşarsak geri çekilme olmak zorunda. Bunun için de on bin otuz beş on bin kırk bandının kırılması gerekiyor. on bin kırkın altında da bize dokuz bin yedi yüze kadar bir geri çekilmeyi reva görecekleri gibi duruyor arkadaşlar. O yüzden e, alımlarınızı bana göre yapın derim. E, şimdi endeksle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. on bin kırkın altında dokuz bin yedi yüz görülebilir. Bunu da söylemiş olalım. Peki saatlikte şeyde nedir durum arkadaşlar? on bin yirmi, on bin yüz yirmi pardon. on bin yüz yirmi. Normalde şurada gün boyunca bir bayrak oluşturdular arkadaşlar. Ters bayrak. Bakın şurada bir ters bayrak oluşturdular. Bayrak, ters bayrağımız şuydu. Sonra ne yaptılar? Bir haberle şu ters bayrağa bakın. Şöyle bir ivmeyle şuraya bir pin attılar ve bu ters bayrak devre dışı kaldı. Normalde şu ters bayrak çalışmış olsaydı zaten şuydu bizim. Yani ben burada ters bayrak kırıldıktan sonra zaten on bin otuz beşin altına atacaklar için yön tamamen aşağı dönebilirdi ama şu pinle bu ters bayrak olayı devre dışı kaldı maalesef. Bunun için on bin yüz yirmi rakamına dikkat edeceksiniz. on bin yüz yirminin altına sarkarsak on bin otuz beş görülme potansiyeli var. Burası tehlikeli. on bin otuz beşin altında da dokuz bin yedi yüze kadar bir yol açılır diyebiliriz. Endeksle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sormuş olduğunuz hisselere bakalım.
Yaşar Bey teşekkür ederiz. Mümin Bey on ne demiş? on C S şu mu arkadaşlar bakalım. Günlükte açalım. Günlükte neymiş bu kağıt? Bu olumsuz arkadaşlar. Yani kısa vadede olumsuz. Aslında uzun vadede yapı güzel. Onu söyleyeyim. Şu yapı güzel. Uzun vadede yapı güzel olmakla beraber kısa vadede kötü. Yani yukarıya dönmesi için e, bu yüz seksen altı rakamın üstüne atması gerekiyor. Ama atmakta zorlanmış. Eğer şu hat kırılırsa burası güçlü destek hattı. yüz altmış beşin altına sarkarsa yüz, şu bandı da alabilirler. Öyle bir tehlikesi var. Yani burada ne diyeceğiz? yüz seksen yedi yüz seksen sekiz burayı aşana kadar yukarıyla ilgili bir hayal kurmayalım. yüz seksen sekiz yüz seksen dokuz burayı geçene kadar e, yukarı ile ilgili bir hayalimiz olmasın. E, yapı aşağıda dönebilir. Genel anlamda yapı güzel ama e, burada devasa bir fincan kulp var. Daha çok yolu var günlükte al için. Saatlik için en azından yüz seksen dokuzu geçmesi gerekiyor. Mevcut yaşı, yapı şu haliyle son durumda negatif. Aşağı basma ihtimalleri var. yüz altmış beşe çok dikkat, bu rakamın altında sarkma gelebilir. Sefer Bey öylesine biri. Mehmet Topal teşekkür ederiz. Beyaz filo demiş. Beyaz filo. Arkadaşlar beyaz filo olumsuz. Şöyle olumsuz. Normalde burada güzel yapılar var ve yapılarına gitmesi gerekirken aslında şuradaki yapı hedefine gelmiş sayabilir miyiz? Bir bakalım. İlk yapı hedefi. Şimdi biz burada yüzde otuz yedi demişiz arkadaşlar. yüzde otuz ikiden dönmüş. Aslında gelmiş sayılabilir. Yani burada yirmi yedinin üstünde tutunması önemli. yirmi yedinin üzerinde tutunursa belki bir daha hamle yapabilir. Yani çanak hedefi kırk üç olmakla beraber bu kadar gidip de çok sert geri gelmesi yapıyı bozmuş maalesef. O yüzden e, yukarı için tekrar bir umut olur mu? Emin değilim. Elinizde varsa yirmi dört yetmişe dikkat edin. yirmi dört elli. yirmi dört ellinin altında kapanışlar tamamen negatife dönebilir. Yani yukarısı için umudu bitirmiş. Bu kadar sert geri çekilme arkadaşlar maalesef umudu bitirmiş. Yapı güzelmiş ama yani yüzde otuz ikiye kadar gelmiş. yüzde otuz beş hedefi varmış. Hızlı gelmiş bir de. İnşallah şey yapar. Tutunmayı başarır. Yoksa aşağı doğru devam edebilir arkadaşlar. Hüseyin Bey, Ahmet Çimbaş, Ferdi Dilek, teşekkür ederiz. Sahol denmiş. Sahol bugün ne yaptı arkadaşlar?
Sahol bugün e, gene arkadaşlar yeşil. Şimdi saatlik hedefi yüz iki Ali Bey. Yani şuradaki yapı hedefi yüz iki görür mü bilemiyorum. Endekste bir geri çekilme olursa bu hisseler ne kadar güçlü olursa olsun bunlarda da geri çekilme olabilir. Çünkü ciddi anlamda primlendiler. Sabancı Koç Holding dün gayet güzel çıkış yapmışlardı. Yani burada yüz iki şu anda hedef görünüyor. yüz iki elli. Bakalım görecek mi? Mustafa Bey teşekkür ederiz. C V K M D. Şimdi günlüğü açalım. Şimdi arkadaşlar bu hissede şöyle iki tane yapı hedefi vereceğim. Gider gitmez bir şey diyemem. Öncelikle söyleyeyim. Şimdi birinci hedefimiz teknik olarak şu bölge altı yüz otuz sekiz. Eğer buranın da üstüne atarsa teknik olarak ikinci hedefte çok daha yukarı yedi yüz elli. Şu anda beş yüz altmışlarda. Yani ivmenin devamında altı yüz otuz sekiz burayı geçerse yedi yüz elliye kadar bir fincan kulp hedefi var diyebiliriz. Bakın şurada devasa güzel bir fincan kulpu var bu arkadaşın. Devam eder mi? İnşallah devam eder. Bakın şöyle güzel bir fincan kulp var. Kulp hedefimiz altı yüz otuz sekiz, fincan hedefimiz yedi yüz elli. Mehmet Bey teşekkür ederiz. Oğuz Demir, Murat Çokrak teşekkür ederiz Murat Bey. İstanbul'a selam, Ankara'ya selamlar diyelim. Eğitim videolarının devamı hocam. Eğitim videoları şu an için e, eğitim videosu çekmiyoruz ya. Çok yoğunuz. E, Bülent Bey teşekkür ederiz. Semih Bey. Şimdi Semih Bey Ereğli mi İsdemir mi diye sormuş. Şimdi e, İsdemir Ereğli'nin iştiraki arkadaşlar. E, normal olarak e, birisinin toplanması çok zor. Yani Ereğli hareket ettirmek için ciddi bir şey gerekiyor. E, o yönüyle bakılırsa yani Ereğli'nin hareketi İsdemir'i kesinlikle etkileyecektir. İsdemir bağımsız da hareket edebilir. Çünkü toplanması biraz daha kolay olduğu için. E, ben olsam ben İsdemir'i tercih ederim. Teknik olarak sorarsan. Hatta bakalım. Yani Ereğli'ye baktığımız zaman bakın Ereğli bugün saatlikte e, short olmuştu. E, çok bakın şöyle bir geri çekilme var yüzde üç kırk dört. Şu bölgenin üstüne atana kadar İsdemir kırk sekizin üstüne atana kadar Ereğli'de bir sıkıntı var diyebiliriz. İsdemir'de durum nedir?
İsdemir'de durum nedir? İsdemir'de yapı biraz daha güzel. Yani İsdemir'de özellikle şu hattın üstüne atarsa, bakın buranın üstüne atarsa e, ben hareketin hızlı bir şekilde devam edeceğim. Bak bir doksan altı geri çekimi var. İsdemir üç buçuk Ereğli. İsdemir'de daha hızlı hareket etme potansiyeli var. E, yapı itibariyle burası biraz daha şey gibi duruyor. E, birbirine benzemekle beraber e, hisse sayısı az olması hasebiyle buranın biraz daha hızlı hareket etme potansiyeli var. Burva denmiş. Arkadaşlar Burva'da bu yükselen hat kırılmış. Bu tehlikeli. Eğer şu rakamın altında kapanışlar gelirse yüz otuz, yüz otuzun altında İsdemir tamamen short'a döner, negatife döner, haberiniz olsun. yüz otuz rakamının altında burası tamamen negatife döner, yön aşağı döner. yüz otuz son dibi günlükte. Saatlikte stop da ama günlükte yüz otuza kadar yine bir sıkıntı yok. Ama yüz otuzun altında burası çok tehlikeli bir hal alır. Parkap denmiş. Arkadaşlar bu kağıtta bir problem var. Onu söylüyorum. Bu kağıtta ciddi bir problem var. Ne olduğunu bilmiyorum. Ben grafiklere bakarak konuşuyorum yalnız. Neden? Yani çünkü burası arkadaşlar iki bin yirmi iki yılından beri şu hattın üstüne atıp bu kağıt e, yaklaşık iki yıldır buranın üstüne atıp tutunamıyor. Yani aslında grafik güzel. Bak bu grafiğe ben alın diyorum normalde. Ama bir kağıt ısrarla her bu rakamın üstüne attıkta red yiyorsa başka bir şey aramak lazım. Burada bu, yani bilmediğimiz bir şey var. Ben sadece onu söylüyorum. Kağıtta yapı güzel. Mükemmel bir yapı var ama gitmiyor. Neden gitmiyor? Demek ki bilmediğimiz bir şey var. Mesela kozalarda arkadaşlar her gün soruyorlardı koza, koza, koza. Kozanın grafiği de müthiş demiştik ama neden gitmiyor? Bir türlü almıyorlar. Sonra bilanço ile ilgili sıkıntı olduğu ortaya çıktı. Burada da aynı durum olabilir. Yani o yüzden Parkap'ta çok müthiş grafik var ama gitmiyor. Sebep ne bilmiyorum. kırk ikinin üstünde hiçbir şekilde tutunamıyor arkadaşlar. kırk ikinin üstünde haftalıkta tutunmalar olsa kağıt patlayabilir. Güzel bir grafik var ama gitmiyor. Tahsin Bey. Ee, yükselen çelik denmiş arkadaşlar. Bakalım yükselen çelik nedir? Şimdi arkadaşlar yükselen çelikte aslında şurada hoş güzel bir yapı oluşturdu ama yapı devam edemedi. Yani hala potansiyel var mı? Yukarıda var. Özellikle burada yirmi beşin üstüne atarsa yirmi dokuz otuz bandına kadar bir tepki gelme potansiyeli var. Ee, bakalım devam gelecek mi kağıdın? Ee, yirmi dördün üstünde atmış ama tutunamamış arkadaşlar. Sert geri çekilme var. Ee, yirminin altına sarkarsa Semih Bey burada yapıyı e, biraz bozabilir, onu söyleyeyim. Yani günlükte yapıyı bozabilir. Saatlikte biraz sıkıntılı ama yirmi beşin üstüne atması lazım ki yukarıya devam edebilsin. yirmi beş.
Gül Hanım teşekkür ederiz. İstanbul'a da selamlar İhsan Bey. Ülke Hanım, Kudret Bey, Kerem Bey teşekkür ederiz. Kozal denmiş. İşte Kozal grafik müthişti ama bir türlü gitmiyordu. Kozal'da arkadaşlar dikkatli olun, dikkatli olun, dikkatli olun. Neden dikkatli olun? Özellikle söylüyorum, yirmi birin altında kapanışlar gelirse. Mustafa Bey iyi dinleyin. yirmi, bakın yirmi birin altında kapanışlar gelirse iki gündür yukarıdan red yiyor. Burası günlükte şorta dönmek üzere. Günlükte şorta dönen kağıt kolay kolay toparlayamaz. Eğer günlükte şorta dönerse burada on altıya kadar şu günlük hedefi on altıya kadar verilir. Böyle bir potansiyel var düşüşte. O yüzden bu kağıttan bir süre uzak durmanızda fayda var. yirmi birin altında tamamen negatife döner, haberiniz olsun. İki gündür zorluyor orayı. İnşallah. ASELS arkadaşlar, ASELS saatlikte maalesef burası sat vermişti. Şu bölgenin altında şimdi de altmışın altına sarktı. Yani yapı itibariyle bu kağıt çok zor bir kağıt. Yani e, hedefine gitme noktasında çok şey, nasıl söyleyeyim, Nazlı normalde böyle bir yapının mükemmel bir şekilde çalışıp devam etmesi gerekirdi ama maalesef yukarı gitmekte sıkıntı yaşıyor. Ve üç gündür de ciddi geri çekilme var. Yani altmış dörtten elli dokuza geldi. üç gündür. Bakın şu en tepeden itibaren yüzde sekiz, yedi buçuk sekizlik geri çekilme var. Ee, elli yedinin altında günlükte sata döner. elli yedi. elli yediye kadar e, günlükte problem değil ama elli yedinin altında günlükte sata döner. Mekap denmiş. Mekap'a bakalım. Ya bu Mekap yani bana göre bu kağıt hedefine gelmiş arkadaşlar. Burada ekstra bir yorum yapmayalım çünkü biraz sıkıntılı bir kağıt. Şurası hedefmiş bakın. Bu hedefte gelmiş bana göre. Hatta daha da yukarı gitmiş bakın. Normalde dokuz küsürken on birlere kadar gitmiş. Yani yapı hedefine geldiği için burada yeni hedef verme şansımız maalesef yok. Şurası hedefmiş. O da gelmiş. Yani geri çekilmeler var ama burada bir yapılar oluşturması lazım. E, yapılarda bir gün tavan bir gün taban olan kağıtlarda yorum yapmak çok doğru değil. Yani bu kağıt bizim analize uyabilecek bir kağıt değil.
Sadece şurada bir yapı oluşturmuş dediğim gibi. Şuradan itibaren tamamdı. Altının üstünde burada dokuz ellilere kadar bir hedef verilebilirdi ki zaten hızlı bir şekilde gelmiş. E, kopar gidebilir mi? Daha yukarılara gidebilir mi? Gidebilir. Ama yapısal analize göre benim için hedef burasıymış. Burayı görmüş. Bundan sonrası yorum yapma şansımız maalesef yok. Ben orada çıkıyorum. Öyle söyleyeyim. Mesele oysa. Yani ben hedefe geldim, bu kağıttan çıkarım. Gerisi beni bağlamaz. Nereye giderse gitsin. Elite çok tehlikeli bir yerden kapatmış maalesef. Günlükte sata dönmek üzere. Aslında sata dönmüş. Şuranın altında günlükte satmış bakın. Şu kağıtta ısrarla ben yukarı gitmek istemiyorum demiş. Bakın şurada devasa bir dağıtım hattı görüyorsunuz. Şöyle bakalım arkadaşlar. Yani Dow'un tüm kuralları bu kağıtta işlenmiş. Dow'un tüm kuralları arkadaşlar. Dow'un tüm kuralları, kağıdın başlangıcı şurası. Bakın şu hat şu aralıkta toplanmış. Sonra şu yükseliş bandı gelmiş. Adam burada da malı dağıtmış. Ne kadar bir yükselişten bahsediyoruz arkadaşlar? Şu kadarı. Yani bu arada toplanmışsa bu kağıt en tepede arkadaşlar yüzde yedi yüzlük bir marj. Bırakın şu arada da satsa yüzde altı yüz. Yani bu kağıtta teknik anlamda yani iş bitmiş gibi duruyor. Yani burada dağıtım attı. İnşallah daha devamı gelmez. Yani burada alıcı gelmez, satıcılar hızlanırsa çok daha aşağılar görülebilir. Onu da söylemiş olayım. En kötü şurayı çalıştırsa, bakın bu yapıyı çalıştırsa bile bu kağıt yirmi altı. Daha üstteki yapı, yani ana ana yapı neresi dersen, bak bu kağıdın ana olarak en dip noktası neresi dersen en dip noktası şurası. Bu kağıdı satmak ve en dibe tekrar getirmek isterlerse alın arkadaşlar. Hareketin başladığı yer şurası. Şuraya kadar potansiyel olarak şu son dip. Onlar hatta kaçmış? Yediler görünüyor ya. Çok kötü ya. Şurası. İnşallah buralar görünmez ama biraz sıkıntılı. Sıkıntılı arkadaşlar. Kağıdın yani yüzde yedi yüz sekiz yüz yapmış, yedi yüz sekiz yüz yapmış kağıdı neden alırsın hala bilemiyorum. Bir gerekçesi nedir bilemiyorum ama biraz sıkıntı bu kağıt. Onu söyleyeyim. Şu an için çok tehlikeli bir yerde. Bu kağıtta nerede iş bitmiş? Şuranın altında. kırk altının altında bu kağıtta iş bitmiş. Öyle söyleyeyim. kırk altı. kırk altının altında bir iş bitmiş. Ondan sonrası Oğuz Bey kenara çekilmek gerekiyor.
Çelebi denmiş. Çelebi. Şöyle arkadaşlar, Çelebi bu bölgede güzel bir e, yapısı var. Ama çalıştırır mı bilemiyorum. Eğer yapı çalışırsa iki bin iki yüz doksan şuraya kadar bir potansiyel barındırıyor. iki bin iki yüz doksana kadar. Başka soru var mı? Ee, bayrak denmiş. Bakın bayrak da benim açımdan yeni hedef verme şansım yok. Ser Bey. Şu bölgedeyken vermiş olduğumuz hedef burası. Hedefine gelmiş. Sadece şöyle bir şey var. Çizimleri kaldırayım. Yani şu bölgede bir bayrak oluşumu var. Sadece onu söyleyeyim. Bayrak flama diyebiliriz. Şöyle. Bak şu oluşum. Gerçekten bunu çalıştırmak isterse eğer şöyle bir şey yapabilirler. Onu da söylemiş olalım. Biz alttan alalım. Çünkü üst biraz daha yukarı olur. Yani eğer gerçekten bu adam bunu çalıştıracaksa doksan beş, hatta komple hedef dersek yüz. Bakın şuraya kadar bir potansiyel var. Bunu da söyleyelim. Ama özellikle yetmiş yedi ve üstüne atarsa çok daha emin olabilirsiniz bu harekette. Yani burada bir yapı var. Tamam mı? Şurada güzel bir yapı var. Bu yapı normalde bayrak ve flamalar devam yapılardır arkadaşlar. Hareketin devamının olduğu yerlerde bunları görürsünüz. Tersinde aşağı doğru, düzünde yukarı doğru. Burada devam etme potansiyeli var. Ama yetmiş yedinin üstüne atması lazım. yetmiş yedinin üstünde yüze kadar bir potansiyel var diyebiliriz bayrakta. İnşallah devam eder. Tüpraş arkadaşlar. Tüpraş'ta satış devam ediyor. Nereye kadar gelir bilemiyorum. Şurada müthiş sattılar arkadaşlar. yüzde on birlik net bir geri çekilme. Öyle tahmin ediyorum ki bu Tüpraş'ta e, bu satış herhalde şu alt banda kadar gelecek gibi duruyor arkadaşlar. Yani şurayı da kırdı. Burayı da kırdı. Bu yönüyle tehlikeli, onu söyleyeyim. Yani şu hat da kırıldı. E, burası kırıldığı için daha da aşağı gelebilir mi? Yani şu çanak komple çalışırsa gelir arkadaşlar. Yani normalde burada hedef artık şu bölge yüz altmış bir normalde ama şu alttan gelen hat güçlü olduğu için belki bu bölgelerde tutunabilir. O da rakam olarak yüz altmış dokuz yüz yetmişler. Yani yüz yetmiş bölgesi tutmazsa arkadaşlar maalesef yüz altmış ikiye kadar bir potansiyel var aşağıda.
Arase denmiş arkadaşlar. Son olarak Arase'ye bakalım. Kapatalım. Ya Arase yapı güzel. Bak yapı gerçekten güzel. Yani sevdiğim yapılardan ama şu pin olayı bu Arase'deki olayı benim açımdan sıkıntıya sokuyor. Yani burada muazzam bir yapı oluşturdu. Şu pin olmayıp şurada çanak olarak devam etse mükemmel olacakmış. E şimdi bu pin olup ve burada da geri çekilince ben bu kağıtta güvenim kalmadı işin aslı. Yani ben bu tür e, geçmesi gereken yeri geçtiği halde devam etmeyip ya burada fincan kulp için şu kısmı yapmadan geri dönecekti ya da gidecekse buradaki çanak hedefine gidecekti arkadaşlar. Bu şekilde yapılar maalesef şeyi bozuyor. Bu, bu kısmı bozuyor. O zaman şu hedef komple devre dışı kalmış oluyor. Dolayısıyla bizim için şurası kalıyor geriye. Yani burada da yetmiş dokuz seksen. seksenin üstüne atarsa buradaki yeni hedefi verebilir seksenin üzerinde. O da ne olur? O da seksenin üstüne atarsa iki tane hedef verilebilir. seksen, seksen yedi, seksen yediyi geçerse doksan sekiz, doksan dokuza kadar bir hedef verilebilir R S'de artık. Şurası bitti benim için. Çünkü şu pinli geri dönüş şuradaki yapıyı bozdu. Yapı çok güzeldi ama gereğini yapmadı. Burada artık ne diyeceğiz? seksen, seksen yedi ve doksan dokuz hedefi diyeceğiz. seksenin üstüne atarsa seksen yedi ve sonrasında e, doksan dokuz diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca e, Telegram grubumuza da bekliyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.